Pilates yapmaya başlayacağız ama şöyle minicik bir pilatese değinelim mi? Yani pilates çünkü hakikaten çok fazla insanın artık yaptığı bir şey.
Değinelim.
Yaş marjının çok geniş aralıklarda olduğunu biliyoruz. Yani çok küçük yaştan ileri yaşlara kadar yapılabilen bir şey. Bu çok yüz güldüren tarafı. Ama insanların en çok merak ettiği bir soru var. Kilo verdirir mi pilates? Kilo mu verdirir, postürümü düzeltir, <clears throat> rahatsızlıklarıma tedavisinde yardımcı olur yoksa bütününe mi hizmet eder?
Doğru bilinen yanlışları düzeltelim biz bugün.
<laughs> Hadi bakalım.
Baştan başlayalım. Birinci basamaktan başlayalım. Pilates kilo verdirir mi? Şimdi pilates kilo verdirir diye bir şehir efsanesi evet ortalıkta dolaşıyor. Maalesef üzülerek söyleyeceğim ki pilatesin direkt kilo verdirmeye etkisi yok.
Yok. Hı hı.
Neden yok? Eğer pilatesi bir beslenme programıyla birleştirmezseniz, eğer pilatesi bir kardiyo antrenmanıyla birleştirmezseniz mümkün değil ama beslenme ve kardiyo ve pilatesi birleştirir.
Hı hı.
Bunu bir kombin yaparsanız, mesela ben şöyle yapıyorum danışanlarıma, haftada 5 gün birer saat yürüyüş veriyorum. Arkasından birer saatte pilates, yani yürüyüş ve pilatesi arka arkaya. Haftada 5 gün bunu yapıp dengeli de beslenirsek evet faydası var zayıflamaya, ama ben sadece pilates yaptım. Tabii ki metabolizmamızı hızlandırıyor, esnekliğimizi, dayanıklılığımızı arttırıyor, sakatlanmalara karşı bizi koruyor ama direkt kilo verdirir böyle bir şey yok tabii.
Böyle bir şey yok tabii ki. Evet, bu yanlışları düzelttiğimize göre bugün özellikle hem postürümüzü hem aslında şu da çok önemli. Biz şimdi bu yaşlarımız için anı düşünerek bir şeyler yapıyoruz ama ömür o kadar uzuyor ki bütün TÜİK verileri de bunu gösteriyor sevgili izleyenler. Artık diyor ki yaş çok ileri yaşlara girdi. Dünya Sağlık Örgütü diyor ki artık 65 yaşta bile sen orta yaştasın, yaşlı değilsin diyor.
Evet.
O zaman ömür bu kadar uzuyorsa onu konforlu ve sağlıklı yaşıyor olmak lazım. Pilates de bize bu konuda çok yardımcı olan bir şey. O yüzden sağlığımızı korumaya da yardımcı oluyor.
Tabii pilatesin mesela asıl amacı Nilüfer Hanım, ön karın bölgemiz ve sırt bölgemizi güçlendirmek, kuvvetlendirmek ve üst iskelet sistemimizi sağlamlaştırmak.
Tabii bu da ne yapıyor? Otomatik olarak dizden de yükü alıyor. Çünkü yaş ilerleyince hemen dizlerde problem başlıyor.
Evet.
İşte sonra protez mi yaptırayım ve bir sürü beraberinde sorun da geliyor.
Sorun işte hep diyorum ya, erken yaşta önlemimizi alacağız.
Hı hı.
Gençlikte yatırımımızı yaşlılığa yapacağız ki aslında günümüzde birazcık daha bazı şeyler kırıldı. Bazı ön yargılar, insanlar o zamansızlığın içerisinde bile en azından benim danışanlarımı zaman yaratıp, ben de tabii elimden geleni yapmaya çalışıyorum onlar için zorlamadan.
Hı hı.
Ama Yani pilates <laughs> hastalığı olanlar için bile muhteşem bir egzersiz.
O zaman başlayalım mı yavaştan?
Başlayalım.
Hadi o zaman.
Ben bir ayakkabılarımı çıkarayım.
Tamam.
Olur mu? Teşekkür ederim.
Tabii ki. O zaman Pilates'in bütün sevgili izleyenler özelliklerini konuştuk. Dedik ki yaş ilerliyor. Pilates hem daha sağlıklı yaşlanmamız için yarıyor. Kilo verdirmese de sıkılaştırıyor. Hele ki beslenmeyle birleştirdiğimizde o zaman çok daha iyi sonuçlar var. Artık sözü bırakıyoruz hareketlerimize. Fazilet Hocam şimdi bize en güzel egzersizleri gösteriyor.
Şimdi ilk hareketimiz 100. 100'da istediğim şey arkadaşlar, eğer bel fıtığınız varsa lütfen bel boşluğunuzda, bu boşluk olmayacak şekilde, mete yapıştıracak şekilde dikkat edin lütfen. Boynunuz bu şekilde değil çünkü ertesi gün boynunuz ağrıyacak. Natural pozisyonunda ve ayaklarınız hiç metten kalkmayacak şekilde bel fıtığı olanlar, tekrar söylüyorum, pozisyon bu şekil. Ama hiçbir sağlık sorununuz yoksa, pilatese ilk defa başladıysanız ayaklarım tabletop yani 90'da, masa pozisyonunda. Tamam. Şimdi ben bunu burada göstereceğim. Normalde biraz spor kültürü ve geçmişi olanlar burada. Biraz daha zor, daha zor burada. Ama bu şekil. 100 100 nefes demek. 50'de bırakacağım ama lütfen seyircilerimiz bunu 100'e tamamlasınlar.
Tamamlasınlar.
Yoksa hiçbir esprisi, hiçbir kıymeti harbiyesi kalmaz.
Kalmayacaktır. Ha.
Hazırsak, yönetmenin müzik <laughs> nerede?
Başlıyoruz. Yönetmenim müziği verecektir. <laughs>
Hazırsak başlıyoruz. Al nefes verirken 10, 20, 30, 40, 50, bırak. Çek bacakları karna. Şunu belirtmek istiyorum ki bütün pilates egzersizlerinde lütfen ama lütfen karnı sıkıyoruz. Eğer karnı sıkmazsak Nilüfer Hanım, o zaman büyük kas grupları devreye girer ve yanlış kullandığımız neresiyse orada kas hasarları olabilir. Ağrı atıyorum. Mesela boynu mu? Ağrı olabilir. Bu çok önemli. Lütfen derin sabitleyici kaslara ana kuralımız pilateste her zaman ama her zaman ana kaynağımız karın. Karın hep sıkılı olacak, hep kapalı olacak. Anlaştık? Şimdi ikinci hareketime geçiyorum. Yine ayaklarım mette, ellerim başımın arkasında. Şunu istemiyorum arkadaşlar. Yükselirken kollar kapanmıyor. Boyun bastırılmıyor. Natural pozisyonda. 100'da yüzlük. Burada 10 tekrar 2 set yapıyoruz. Pilates'te zaten fitness'taki gibi öldürücü tekrar sayıları yoktur. Amaç kaslara zarar vermemek olduğu için 2 set 10 tekrar benim için yeterli. Al nefes verirken karın sıkılı, uza.
Kürek kemiklerinden yukarıya doğru. Sık karnını. 10 tekrardan sonra kısa kısa pas yapıyoruz.
Hı hı.
Bunu da 10 ve bırakıyoruz. Diğer hareketim özellikle bu yanlar başımızın birazcık belası.
Simit. Simit diyoruz biz onlara.
Bu simitler belası.
<laughs>
Bir bacağımızı diğer bacağımızın üzerine koyuyoruz. Ellerimiz başımızda, yine kollarımı kapatmıyorum, boynumu basmıyorum. Natural pozisyondayım. Al nefes verirken çapraza uza. Burada arka kürek kemiğim metten kalkmıyor.
Hı hı.
Çok önemli. Ve karından destek alıyorum. Karın hep sıkılı. Hazırsak 10 tekrar ama ben 5'te bırakacağım. Al nefes verirken sık karnını ve yak kara yağları. 2, 3, 4, 5. 10 tekrar 2 set yapıyoruz ve diğer taraf. Siz beni 10 yapmışım farz edin. 1, 2, sık karnını, 3, göbek deliğini küçült. 4 ve 5.
Keşke izlerken de yapıyor olsak.
Bırak. Çek bacakları. Şimdi diğer hareketim. Diğer hareketimde de bacaklarım düz, ellerim geride ve toplara değmiyorum değil mi arkadaşlar?
Yok, hayır.
Al nefes verirken kapan. Karın sıkılı, açıl.
Hı hı.
Kürek kemiklerimin ucundayım. Karnım hep sıkılı. Nefes çok önemli. Boynu kasmıyorum, kolları kasmıyorum. Bu pozisyon. Tamam.
Hı hı.
Bırak. Şimdi eğer isterseniz bir de bacak hareketi, bir iki de bacak hareketi ve squat yapalım.
Lütfen. Hı hı.
Bunların tamamını bayramda, ben dedim ya bir saat akşam yürüyüşü, bir saatte sabah yürüyüşü veya egzersizi pilatesle birleştirebiliriz.
Hı hı.
Yani sadece yürüyüş de olabilir ama bir saat yürüyüş, akşamda bir saat pilates, bu şekilde yapabiliriz.
Bu kombinasyon çok daha faydalı olacaktır.
Evet. Şimdi özellikle basenlerinden şikayetçi olan, bacaklarından şikayetçi olan hanımlar için.
Evet. Hı hı.
Ayaklarım mete tam düz değil çünkü dengemi sağlayamam. Biraz çapraz. Alttaki kolumla başımdan destek alacak şekilde. Kalçamı öne, arkaya. Çok önemli. Yatırmıyorum ve öndeki elimle destek alıyorum. İsterseniz belinizden de tutabilirsiniz. Al nefes verirken yukarı. 10 tane yapıyoruz. 2, karın sıkılı, 3, 4, 5. Ben 5 yapıyorum söyledim Nilüfer Hanım.
Hı hı.
Burada kalıyoruz.
Öne 2 tekme, geriye 2 tekme. Öne 2 tekme, geriye 2 tekme, 10. Burada yine kalıyoruz ve daireler. Kalçayı oynatmıyoruz hanımlar. Bu kalçanın bu <laughs> hali kesinlikle yanlış.
Oryantal yok burada hanımlar.
Evet.
<laughs> Burada egzersiz var.
Burada lütfen rica ediyorum 10 yukarı bas. Hiç bırakmadan, ara vermeden 10 öne, 10 geriye ve daire, ters daire düz. 10'ar tane, toplamda 40 tane Nilüfer Hanım bunu yapıyoruz. Bunun haricinde yine bir bacak hareketi daha göstereceğim seyircilerimiz için.
Bunu tabii ki çift yönlü yapıyoruz sevgili izleyenler.
Evet, çift yönlü. Ben çok fazla hareket göstermek istediğim için az sayıyla ve kısa kısa bir şeyler göstermeye, yapmaya çalışıyorum.
Tabii ki. Aynen.
Şu mikrofonu nasıl yapalım? Böyle dursun.
Nasıl rahat ettirecekse sizi.
Tamam.
Şimdi yapacağımız egzersiz hangi bölgemizi çalıştırıyor olacak?
Yine bacak ve kalça. Şimdi kollarım ve bacaklarım yine masa pozisyonundaymışım gibi. Bu hareketin 3 versiyonunu göstereceğim. 10'ar tane, yani toplamda 30 tane olacak. Al nefes verirken bacağını karşıya. Al nefes verirken 10 tane. Tamam. Sonra burada kal. Al nefes verirken yukarı, yukarı, yukarı. 10 tane. 10. Anlaştık. Sonra kısa kısa yapacağız. Bu. Bunun haricinde bir de squatlarımız var.
Evet.
Köprü var. Aslında köprüler de çok etkili. Bir de rica edeceğim son bir köprü.
Tabii ki.
Evde topunuz varsa bacaklarımızın arasına topu koyabiliriz. Yoksa da artık yapacak bir şey yok. <laughs> Yani yoksa da yok. Boynum natural pozisyonda, ellerim yanda. Al nefes verirken yüksel ve topu iyice sık. Karnını iyice sık bırak. Mete. 10 tekrar. Popoyu değdir. Popo mete değsin. 10 yaptık mı? Burada kalıyoruz ve kısa kısa, kısa kısa. 10 yapıyoruz, yine bırakmıyoruz. Burada bir 30 saniye bekliyoruz. Anlaştık? Squat ve bitirelim mi?
Evet, squat'ı o zaman kısa bir aranın ardından çok her yeri çalıştıran o squat'ın doğru squat şekli nasıldır? Kısa aranın sonra biz buradayız. Evet, beslenme koçu aynı zamanda pilates eğitmeni Fazilet Kurt'la biz egzersizlerimize devam ediyoruz ki en önemlisi de squat'ta kaldık. Squat'ın çok önemli olduğunu biliyoruz ama squat'ı yanlış yapmamanın da çok önemli olduğunu biliyoruz.
Evet.
Doğrusunu o zaman hemen sizden görelim.
Hemen şimdi. Topumuz varsa yine çemberde olur, topta olur. Bacaklarımızın arasına alıyoruz. Arkamda bir sandalye varmış da ona oturuyormuşum gibi. Tamam. Bu. Bunu da 10 tekrar yapıyorum. 10 tekrar bittikten sonra lütfen ama lütfen
Bir daha o nasıl sandalyeye oturur gibi yaptığımızı görebilir miyiz?
hemen hemen göstereyim.
Şu şekil al nefes verirken
Hı hı.
arkamda bir sandalye varmışçasına. Böyle düşünüyorum ve dizlerim öne geriye değil bu pozisyon. Tamam.
Hı hı.
Burada da aldık nefes verirken otur, topu sık, bırak, yüksel. Al nefes verirken topu sıkabildiğin kadar sık, karnını sık, bırak. Devam. Devam. 10 tane yapacaksınız siz. Sonra burada kalın lütfen. Sık, bırak. 10 tane. Sık, bırak. Karnını, poponu, yanmayı hisset. Sık, sık, sık ve kal. Kal burada, sık topu. 30 saniye.
Hı hı.
Ve bırak.
30 saniye yeter. Bunu kaç tekrar yapıyorduk totalde?
Evet. 2 set yapalım. Ama o beklemeler, aşağıda beklemeler falan bayağı bir <laughs> can yakacak ve yoracak.
İnsanı yoracak. Evet, çok teşekkür ediyoruz. Zaten bunları yaptığımızda yediğimiz o baklavaları da yakmış oluruz herhalde.
Ben çok teşekkür ediyorum. Evet, olur.
<laughs>
Kesin ben buraya imzamı atıyorum.
Evet, tekrar çok iyi bayramlar diliyorum size. Sevgili izleyenler, biz bugün Nilüfer Zamanı'nın sonuna geldik.
Ben de size çok iyi bayramlar diliyorum.
Tekrar size çok güzel bir bayram diliyorum efendim. Biz yarın yine aynı saatte 11'de karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.